Gel Tarçın. Şu aradan çeksene. Ay Allah.
Ay kabloyu unuttuk biz orada salak gibi ya.
Evet ya.
Üf, interneti mahvedecekler.
Tarçın. Tarçın. Deli. Tarçın. Ay nasıl mutlu oldu aşkım. Oha.
Lara'yı getirsene bir. Gel, gel. Dur. <laughs> Dur. Ah. Anlamadı oradan olduğunu.
Çok güzel. Yemeye mi çalışıyor?
Yemeye çalışıyor.
Sen çok mu sevdin? Lara niye bir şey yapmadı ya?
O anlayamadı.
Ay güzel kızım benim. Gırlamaya başladı.
Tamam artık zehri oldu. <laughs>
Bundan 3 tane mi alsaydım acaba?
Yüzünü sürtüyor. Ağam yüzünü sürteyim.
Tapıyorlar ya resmen.
Allah Allah.
Elini yüzünü sürüyor böyle.
Baksana. Ay çok sevdiler ya. İyi ki almışım.
Ama internetin şey mahvedecekler interneti ya.
Onu çıkartıp buraya yapıştıralım. Şuraya falan yapıştıralım.
Deneyelim bakalım.
Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir vlogda daha birlikteyiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz gördüğünüz gibi İstanbul'a döndük. Ben az önce duş aldım. Kahküllerim böyle takılmayı tercih etti. Şimdi dışarı çıkacağız. Kerkayas için bugün izinli. Onunla birlikte dışarıda bir şeyler yapacağız. Kedişlerin maması bitmiş. Ben de bir vlog başlatayım dedim. Saçlarımın şu anki hali böyle. Çok gerçekten harika bir saç stili. Çok sevdim ben de <laughs> gerçekten sizin gibi. Vlog başlasın. Neler yapacağız bugün? Ay arkadaşlarım, yemin ederim dışarıda bir kar soğuğu var ya. Bugün hava bayağı soğuk burada. Siz neler yapıyorsunuz? Her şey yolunda mı? Bakın geçen hafta üçledim videoları. Süreleri biraz kısa oluyor haftada 3 gün video atınca. Hani normalde ben haftada 2 video atıyorum. Süreleri genelde 35 ve üzeri oluyor. 40 dakikalık video attığımda oluyor. Ama böyle haftada üçlediğim zaman video sayısını çok uzun süreli video yapamıyorum. Eğer diyorsanız ki sen yine haftada 2 at ama bize uzun video at, 2'ye de düşebilirim tekrar. Ya da hani böyle haftada 3 yap ama 25-30 dakikalık olsun diyorsanız siz nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirim. Ben hala kahvaltı yapmadım bu arada. Saat şu an öğlen. Sabahları böyle kalktığımda daha önceden de söylemiştim. Hemen bir şey yesim gelmiyor benim. Yazdıktan sonra ay saçlarım çok kötü oldu şu an. Şöyle yazdıktan sonra bina yığıntılarının içinde çok gerçekten harika bir gün.
Kesin olmasın. Kesin
Oha!
Bence değil ya. Bize daha çok var. Ben Türkiye'de o zaman bakmaz yani.
Çok fena.
Gelince şey yaptım da. Keyifli geldi. Ama böyle zaman veriyor. O da geri Selim ne güzel parlıyor ya. Göz alıyor. Evet, iyi görünüyor. Artık bunda mı ki? Yani
Çok güzel. Oynayacak mı?
Türkiye'de olmayan ürünleri aslına bakarsanız bazıları. Hani ilk biz getirdik.
Oha.
Yine yan taraflarda da PlayStation şeyimiz var.
Harry Potter sever misiniz? Wingardium Leviosa. Harry Potter'ın asası. Burası kanyonda açılmış. Stand kuruluyor ya böyle kanyona. Bazı zamanlar. Türkiye'de olmayan Harry Potter'ın özel ürünlerini getirmişler. Çok güzel. Yan tarafta da PlayStation'ın şeyleri var. Evet arkadaşlarım, Zula'ya geldik. Gördüğünüz gibi hamburger gömçüreceğiz. Ben hiç daha önce Zula'da yememiştim. Bilmiyorum, biliyor musunuz, bir ara çok meşhur oldu. Bayağı bir YouTuber hatta gitti. Karaköy'deydi değil mi asıl yani?
Harbiye tarafından.
Harbiye tarafında asıl yerlere. Bayağı bir YouTuber bir ara gidiyordu, sürekli video falan çekiyorlardı. Kerkayas benden önce gitmiş ama burgerini yememiş, sosisli yemiş. Şimdi ilk defa burgerini yiyeceğiz. Burgerli bir vlog oluyor. Videonun başından beri açılışını burgerle yapmamız hiç hoş olmadı gerçekten. Ama porsiyonları bayağı küçük bu arada. Fiyatları bayağı pahalı. Ama şöyle genel olarak baktığınız zaman zaten bütün fast food zincirlerinde de McDonald's'tır, Burger King'tir, bu tarz yerlerde de zaten fiyatlar aşırı derecede arttığı için burası da çok methediliyordu. İyi bir şey yiyelim dedik yani. Bir şey yiyeceğiz sonuçta dışarıda. Öyle siparişlerimizi verdik. Bakalım gelince göstereceğim size. Evet arkadaşlarım, Zula'da 400 TL hesap ödedik. Yani 398 lira ödedik. 2 tane burger, patates kızartması, kola. Doyurucu mu diye soracak olursanız hayır, doymadık. Ama size şöyle söyleyeyim, hayatımda yediğim en lezzetli hamburgerlerin arasındaydı. En lezzetlisi hangisiydi diye soracak olursanız Amerika'da abimle birlikte gittiğimiz Five Guys'ın üstüne hala hiçbiri çıkamadı. Yani inanılmaz bir burgerdi. Ama Zula'da onunla kapışır gerçekten. Doyumluk değil, tadımlık. Hani doymak için tercih ederseniz çok doyacağınızı düşünmüyorum. Ama lezzetli bir şey yiyeyim ya, böyle dolu dolu güzel, böyle ağzında bir lezzet patlaması olsun diyorsanız tercih edebilirsiniz. Tabii ki pahalı diğer fast food zincirlerine göre.
Ama dediğim gibi yani özel ayda bir kere falan yapılabilecek bir şey. Biz şu an kanyonun terasına çıktık. Burada bir teras varmış. Baktık böyle kanyon terasta yazıyordu. Çıktık böyle burada Suvla'nın burada kocaman bir restoranı var. Burayı çok güzel çimlendirmişler, yeşillendirmişler. Mani konuşuyor bebeklerim. Yani biz o kadar elegans ve şey insanlar <laughs> olmadığımız için. Yok yani gelmek isterseniz gelirsiniz. Ne olacak ya? Ayda bir kere gelin, özel bir yemek yiyin. Sevdiğinizle, eşinizle, dostunuzla. Kendinizi arada bir şımartın. Ben 2023 hedeflerimin arasında ayda bir kez kendim için bir şey yapacağım demiştim. Bu ayda yaptığım şey bu oldu. Biraz bütçemizin üstünde ama olsun. Biz çok keyif aldık. Şimdi burada bir de şey varmış. Tiyatro varmış. Oraya bir bakacağız. Yani burnumuzun dibinde olan yerleri çok fazla gezmediğimiz için yeni yeni keşfediyoruz. Bizde var böyle bir huy. Hep böyle uzak yerlere, bilmediğimiz yerlere gitmek istiyoruz ama burnumuzun dibinde de bilmediğimiz aslında birçok şey varmış. Birlikte gezelim. Akordu yok da. Akordu yok.
Soprano çalmayı dene bakayım. Şu olması lazım.
Bu çok minnak.
Evet.
Çok şey sesi. Tutamıyorum ki. Kayıyor şeyimden.
Öbür taraftan bastırıyorlar.
Sesler karışıyor.
<laughs>
Elektro gitarlarla dövüyorlar beni şu an.
Aşkım bir elektro gitar çalmayı bir denesene.
Bir ağırlığı olur illaki akustik gitarlara göre.
Dövüyorlar şu an sesler. Aslında benim gitarlardan bak, legler orada. Eve geldik gördüğünüz gibi. Ama bilmiyorum, benim için çok keyifli bir pazar günü oldu. Kerkayasçımla gezdik dolaştık. Baya güzel gezdik dolaştık. Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Adını vermeyeceğim ama kanyonda bir mağazaya girdik az önce. İşte şeyden enstrümanlara falan baktık ya, oradan çıktık. Sonra sırf kulaklık ve hoparlör üzerine. Biliyorsunuz işte Kerkayas ne kadar yapmasa da uzun zamandır müzik falan. Profesyonel ekipmanlarımız var bizim. Kulaklık bakıyorum dedi, hani öyle bir arkadaşım önerdi dedi. Bir gittik baktık, kulaklar çok güzel. Hani şey olarak, görüntü olarak, içerisinin havası, atmosferi falan çok güzel ama kulaklığın fiyatı 40.000 TL'ydi.
Ve denedik orada, test ettik. Hadi ben çok profesyonel bir müzisyen falan değilim de bu adam yani 20 yıldır müzikle uğraşan, müzik kulağı çok iyi olan biri bana göre. O bile <laughs> çok büyük bir fark yok dedi. Hani öyle wow'luk bir fark yok. Yani 40 bin liraya kulaklık mı satılır biraz? Bu beni şaşırttı açıkçası. Neyse. D&R'a gittik. Biliyorsunuz orada çektim ve bir şeyler çekmiş olmam lazım. 2 tane kitap aldım. Çok mutluyum. Uzun zamandır kitap almıyordum. Böyle psikoloji ve bana iyi gelecek 2 tane şöyle kitap aldım. İçinizde okuyanlar var mı? Bu zaten pek okunacak bir kitap değil. Daha çok motive edici bir kitap. Ama bunu çok merak ediyordum. Biliyorsunuz bu Netflix'te Zeytin Ağacı mıydı? Zeytin Dalı mıydı? Neydi? Öyle bir tane dizi vardı ya işte kalıtsal aile travmaları ile ilgili bir takım döngüleri konu alan. O dizinin aslında kitabı bu. Ben ilgileniyorum biliyorsunuz böyle şeylerle. Zaten benim eski takipçimseniz, beni uzun zamandır takip ediyorsanız biliyorsunuzdur yaşadığım sıkıntılı durumları. Seninle başlamadı. Okuyanınız varsa siz nasıl buldunuz, beğendiniz mi, sevdiniz mi aşağı yorum yazabilirsiniz. Ben bu kitaba hemen başlamak istiyorum. Diğeri de bu Instagram'dan çok severek takip ettiğim bir motivasyon sayfası. Gerçekten akışta önüme her düştüğünde mutlaka durup geçmeden okuduğum, bana çok iyi gelen bir Instagram sayfaları da var. Takip edebilirsiniz. Ben çok seviyorum. Böyle de tatlı bir kitap yapmışlar. Hadi rastgele ben Kerkayas'ı seçtirdim. İçinden de bakın böyle bir tane ayraç hediyesi çıkıyor. Senin yolun sana özgü. Mert Şerin. Çok tatlı, ben çok seviyorum. Rastgele bir sayfa seçeyim. Bu şey soru cevap kitabı gibi değil ama sizi motive etsin. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım. Evet. Okuyayım mı? Şunu okuyayım. Bu sıkmasın size. Sen kendini el üstünde tutmazsan kimse seni el üstünde tutmayacak. Çok güzel. Direkt kitap gibi de okuyabilirsiniz. Böyle kısa kısa sizi motive edecek çok tatlı şeyler var. Uzun zamandır kitap almıyordum bu arada. Uzun zamandır kitap almayı bırak bir şey okumuyorum yani. O yüzden böyle bu ikisini almak istedim. Valla içime de sindi. Buna hemen başlayacağım. Böyle odamda güzel bir tütsü yakacağım. Yanıma kahvemi falan alacağım. Bakalım nasılmış. Bayağı da dolu dolu sayfaları. Kitap okumak lazım ya. Şimdi evet <laughs> deyip saçlarım arkadaşlarım kabardı. Saçlarımız kabardı çünkü evden alelacele çıktık. Tabii ki kahküllerim falan da bozuldu yani. Dışarıda yürüdük, bayağı yürüdük bugün dışarıda. Şimdi Kerkayas'cığım bize kahve yapıyor. Birlikte kahve içeceğiz. Ondan sonra ben bu arada daha bir şey yemem bu saatten sonra muhtemelen. Hani o hamburger dedim ya size çok küçük hani doymazsınız falan diye ama şu an kendimi bayağı tok hissediyorum garip bir şekilde. Kahve de beni bayağı tok tutuyor. Şimdi o yüzden bir kahve içeriz. Acıkırsak bir yumurta <laughs> falan kırarız. Şeye gidip böyle lüks restoranlara gidip gönlümüzce yiyip içip eve gelip akşam menemen <laughs> yapmamız peki. Kahveden sonra Onur'a gideriz birlikte. Onur'a İstanbul'a geldiğimden beri gitmiyorum. Beni milyonuncu kez falan aradı bugün. Artık açamadım çocuk ayıp olmasın diye. Direkt çat kapı gitmeyi düşünüyorum.
Vallahi boynuz kulağa geçiyor arkadaşlar. Baksanıza ne güzel yapmış. Baksana arkadaşlar.
Ön ışık da çok güzel duruyor bu arada.
Evet, ay burada çekim, ay burada fotoğraf çekilir.
Kanka çekilebilirim dedi. Ben seni neden bizim odaya çağırdım? Bir dakika. Şimdi ne yapacağımı bak.
Başladı yine o.
Buraya bir tabure getireceğiz sadece, tamam mı? Dur kanka ya.
Bu ne?
Bunlar benim yüz temizleme fırçalarım.
Bak bak ha.
Bak şu yumuşak olan bir uç. Bununla yüzümü, ne bileyim ellerimi, bununla özellikle göz altlarımı sert birazcık masaj yapıyor. Kendimi seviyorum. Bu yüzden de bunları kullanıyorum. Siz de kullanın.
Siz de kendiniz.
Siz de kendinizi sevin.
<laughs> Ama en çok onları sevin.
Hayır, hayır, bana ne?
<laughs>
Ezgi de sevin.
Onları seveceğiz işte. Ay şu dolabını gösterebilir miyim?
Tamam, beni sevin. Ezgi bir dakika. Ben göstermemde yardımcı olun çünkü dolabım biraz dağınık.
Lütfen. Evet.
Bunlar kumaş pantolonlarım. Şuraya kazak sıkıştırmak zorunda kalmışım çünkü bu dolabım zaten sığmıyor.
Yerin yok.
Şuradan da görebilirsin. Bu blazer'ımı özellikle, şu blazer'ımı özellikle.
Çok tatlı.
Şu blazer'ımı da özellikle çok severim. Aslında bu odadaki her şeyi çok seviyorum ama giyeyim senin için, bekle.
Şu çok iyiymiş. Giy.
Senin için ben bir kombin yapayım, ne dersin?
Evet evet. Aa, arkadaşlar şimdi Onur size... Ay parmağım böyle yapınca fıryalaştı.
Ve Ezgi'ye.
Yok yok bana değil. Sen kendine, sen kendi en sevdiğin kombinini yapar mısın şu an?
Neden? Tamam, kendime. Tamam yaparım ama bir şartla.
Ha.
Sen önce bana nasıl birisi olmak istediğimi söyle. Yani beni nasıl görmek istersin? Şık, eskilerden kalma, yenici.
Eskilerden kalma.
Biraz vintage bir kombin istiyorsun.
Evet evet, vintage. Evet arkadaşlarım, ne düşünüyorsunuz? Ben bayıldım. Gerçekten harika bir kombin yaptı 2 saniye içinde.
Özellikle keyif aldığım konular var benim, biliyorsun ki renkler, stil, çizgiler. Tensel duygulara da hitap etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mesela üzerindekiler biliyorsun ki kaşmir seviyorum kazakta.
Hı.
Şu bayağı bildiğimiz moher, aynı zamanda tiftikler var içerisinde.
Kaşe mi bu?
Aslında kaşı üzerine tüyler eklenmiş diyebiliriz buna. Maskülen tarza da feminen tarza da inanmıyorum.
Hı.
İnsanın ruhundan, içinden ne geliyorsa onu söylemesine, onu giyinmesini tavsiye ediyorum.
Onu giymesin.
Bir sabah uyandığınızda 70'li yıllardan kalma yaşlı bir amca gibi hissedebilirsiniz. <laughs> Ya da tam tersi o zamanların zıpırı olarak da <laughs> görebilirsiniz kendinizi. Yeter ki içinizden geldiği gibi giyinin. Evet, bazen o iğrenç hırkayı giyip evinizde çayınızla beraber televizyonun karşısına geçip Ezgi izliyor olabilirsiniz çünkü ben de yapıyorum. Bunu Feriköy'den aldım. İkinci el pazarından, Gümüşçü'den aldım tabii ki de. Kartalı çok severim. Yüksekten uçar.
Senin gibi.
Peki tamam.
Bir dakika.
Peki sen... <laughs> İnsanlar seni benim videolarımda gördü ve çok sevdiler enerjini.
Ben de onları çok sevdim.
Ve evet.
Hatta ekleyenler var. Beni eklemeye devam edin Instagram'dan.
<laughs> Onur'un Instagram'ını da buraya yazarım arkadaşlar, eklemek istiyorsanız.
Çalışmalarımı paylaşıyorum. Saçma sapan müzikler eklemek zorunda değilsiniz.
Evet. Şu an ne yapıyorsun? Bana az önce bir şeyler gösterdin.
Evet. Aklımda bir koleksiyon vardı. Geçen gün onu çizdim. Bilgisayarda hatta şu anda o açık.
Gösterebilir miyiz?
Gösterelim kanka gel.
Böyle tasarımlar yapıyor. Çok güzel çalışmalar yapmış örnek olarak. Ben şu maviye bayıldım bu arada. Bundan bana da yapacak.
Ezgi'ye bundan yapacağım bir tane.
Evet, 48 beden. <laughs>
<laughs> 3x large.
5x'ler.
Sus.
Anca sığacağım. <laughs> Bu enerjinin asıl kaynağını söylemek ister misin? Arkadaşlarım, Onur bipolar. <laughs> O yüzden enerjisinin ben kaynağının aslında bu olduğunu düşünüyorum. Onu çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Onur'u Onur yapan bir şey bence bipolar olması. Buradan da bunu açıklamış oldum. Hani söylüyorsunuz ya yorumlarda nasıl bu kadar enerjik <laughs> hayatta da olabiliyor diye.
Ezgi geçenlerde Engelliler Parkı'nda bir şey söylemişti hatırlarsınız. Engelleri biz koyuyoruz. Hastalıkları da. Eğer ki bu ruhani bir hastalıksa biz koyuyoruz. Gripseniz kesinlikle çayınızı için. <laughs> Saçmalamayın abi.
<laughs> Covid testi. <laughs> Düşünsene.
Ben onlara bir şey söyleyeyim. Ezgi ile beraber bir gün AVM'ye gidip bana böyle bir kombin yaptık ya, Ezgi bana rol verdi.
Evet.
Bir de ben Ezgi'ye rol vereyim.
Evet. Ben çok isterim.
Ezgi'yi de istediğim gibi giydireyim.
Ay çok güzel olur. Ben ne zamandır yapacağız bunu bu arada.
İster misin? Bana döndür.
<laughs>
Ezgi bana döndürene kadar. Kanka ben hep güzel konuşurum.
Ayakkabılarım nereden?
Ayakkabılarım Zara.
Çok güzelmiş Zara.
Evet.
Markalarını söyle bu arada üstündekilerin.
Tabii ikinci el pazarı, Maral Kuyumculuk, Tommy, %100 kaşmir Zara'nın, %100 kaşmir Zara'nın.
<clears throat> Hı hı.
Bu raw denim diye geçiyor. Çiğ kumaş, yani taşlanmamış kumaştan bir cin.
O nereden?
Zara.
Her şey Zara.
Şu anlık böyle. Her zaman o markadan giyinmiyorum.
Hı hı.
H&M kıyafetlerim de var. İstersen sana bir street style yapabilirim.
Hı hı.
Sokak stili.
Hı hı. Hı hı. Kemer?
Kemerim Zara Woman. <laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Belim ince abi, ne yapayım?
Evet ya.
Ezgi sen nasılsın?
İyiyim. <laughs>
Ruhen mi, fiziken mi?
Evet.
Hepsi. Biraz karışıksın çünkü.
Orta şekerliyim diyebiliriz.
Kahve gibisin.
Kahve gibiyim. Ama kahveyi şekersiz severim.
Antioksidan gibisin.
<laughs> Sen beni nasıl gördün?
Ben seni hep iyi görüyorum. <laughs> Sonra başlıyorum. Sen kötüyken de iyisin, iyiyken de iyisin. Hep iyisin abi.
Abi. Senin kötü halin de öyle bu arada.
<coughs>
Senin çok kötüyüm dediğin halin de bayağı iyi.
Ya, <laughs>
Onları da çıkar.
Ayakkabı.
<laughs> Yerlere batarım. Okey. <laughs>
<laughs> Su içmeye. Şimdi su içmeye gidiyor. Mor yap, mor.
Çok güzel. Bende de var da şeye asmışız. Asmışız, takmışız.
Dur ben sana bir mod yapayım. Bekle. Dur bu değil. Heh, bu.
Ya.
Ezgi.
Benga ya.
Ben bir de street style yapayım mı?
Üşenmiyorsan kalk yap.
Sence? Giyinmek benim zevkim abi.
Evet. Hadi bir look'unu daha görelim. Street style look'uyla Onur birazdan aramızda.
Bekle, çantam mı?
Evet arkadaşlarım, Onur'la doya doya moda köşemizde ikinci lookumuz street look, yani sokak stili.
Evet.
Onur böyle nereye gider?
Onur bu şekilde İstiklal'e gidebilir.
Tamam.
Çünkü bu Onur birazcık daha sokak kültürünü benimsemiş, sanatı benimsemiş bir Onur.
Burada bir yılanlı şahmeran, ne bu?
Az önceki kolyem <laughs> kartallı kolyeydi. Bu kolyem ise yılanlı kolye. Ayakkabılarım Vans. Bayağı bildiğim düz black. Jean'im Levi's. Seviyorum. Sokak kültürünü.
Hangisi bu? 501 mi?
Kanka bu 501 değil.
Üstündeki tişört nereden?
Üstümdeki tişört <laughs> LCY2. Bu Jack Wolfskin. Bunu da gene aynı yerden aldım. Amazon'dan aldım.
Montun?
Montum Rusya Zara'dan 2014'te ablam hediye etti.
Çok teşekkür ederiz.
Seninle alışverişe gidersek benim asıl uzmanlık alanım kadın giyimi.
Evet evet.
Bu kendim olduğum için bu kadar anlam yükleyebiliyorum.
Eğer istiyorsanız böyle bir video aşağı yorumlara yazın.
Sadece yazmakla kalmayın. Siminleri atın.
<laughs>
Ne bileyim onu. <laughs>
En kısa zaman.
Kahkahalar ekleyin. <laughs>
<laughs> En kısa zamanda seninle öyle bir video yapalım.
Random atın. Okey.
Bu da me. Aynadan da kendimi zoomlayayım. <laughs> Evet arkadaşlarım, herkese ertesi günden selamlar.
<laughs>
Editten daha doğrusu. Bu hafta çok fazla video atmadım. Farkındayım. Biraz böyle kendimle kalmak, kendimle takılmak istediğim bir hafta geçirdim açıkçası. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz vloglara. Bana iyi geldi. Arada böyle mola vermek iyi oluyor bence. Siz videoyu beğendiyseniz aşağıdan like tuşuna basmayı, hala olmadıysanız kanala abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz hepinizi. Hoşçakalın.